Arkadaşlar asal sayılar ve asal çarpanlar konusunun hangi bölümündeyiz? Yeni nesle geçiş sorularının olduğu bölümdeyiz. Arkadaşlar artık bu soruları da çözdükten sonra gönül rahatlığıyla yeni nesil soruları çözebileceksiniz. Hadi gelin vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Bakın birinci soruda yarıçapı R olan çemberin çevresi 2 pi r'dir demiş. Arkadaşlar size burada bir güzel bir bilgi vereyim. Eğer pi 3 verirse siz her seferinde çemberin çevresini yarıçapını 6 ile çarparak bulabilirsiniz. Yani yarıçapın 6 katı çemberin çevresini verir ne zaman pi 3 ise. Arkadaşlar yarıçapın 6 katı çevreyi veriyor bize. Bunu unutmayın. Aşağıda çevreleri verilen hangisinin çap uzunluğu demiş. Bakın çap uzunluğu bir asal sayıdır. Hadi birlikte çözelim. Şimdi çevresi 54. Yarıçapı 6'ya böldüm. Çünkü 6 katı 54'müş. 9. Çapı da bir 9 daha 18. Olmadı. Yarıçapı 27. Arkadaşım 6'ya böldüm 13,5. Pardon 13,5 diyorum. 27'yi 6'ya böldüm 4,5. Şurası 4,5. Bir yarıçap daha çap yapar. 4,5, 4,5 daha 9. Bu da olmadı. 24, 21'e bakalım. 21'i 6'ya böldüm 3,5. Bir 3,5 daha ekledim. 3,5, 3,5 daha 7. Demek ki çevresini verdiğinde 6'ya böldüğümde yarıçapını buluyorum. Çapını bulmak için de 2 tane yarıçapı topluyorum. Cevap Adana oldu. Bu tarz sorularda tablo sorularını güzel okumak lazım. Mantığını iyi kurmak lazım. Tabloda neyi nerede anlattığına, yani şu bölümlere çok iyi bakmak lazım arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Aşağıda verilen tabloda bir okulun 5, 6, 7, 8. sınıfındaki öğrencilerin mevcutları verilmiştir. Buna göre hangi sınıftaki kız öğrenci sayısının 3 farklı asal çarpanı vardır? 3 asal çarpanı olan sayıları hatırlıyor musunuz? 30, 60, 90, 42, 84 bir önceki videodan. 30, 60, 90, 42, 84, 2, 3, 11'den 66, 2, 3, 13'ten 78, 2, 5, 7'den 70. Neyse biz ezbere yapmayız ama bilin diye hatırlarsanız soruların içinde çıkıyor dedik. 50'den 30'u çıkarınca bu sınıfta 20 kişi, bu sınıfta 18 kişi, bu sınıfta 30 kişi, bu sınıfta da 34 kişi var. 3 asal çarpanı olan sayı 7. sınıftaki öğrencilermiş. Kız öğrencilerin 3 tane asal çarpanı varmış. 1, 9, 3, 4, 6 ile numaralandırılmış toplar çekiliş kutusuna atılmıştır. Atalım bakalım ne çıkacak. Çekiliş kutusunda 2 top çekiliyor ve topların numarası ile 2 basamaklı sayı yazılıyor. Yazılan sayının asal çarpan sayısı 1 oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çekilen iki topun numaraları toplamı olamaz? Mesela arkadaşlar Mesela 1 ile 6'yı çekelim. 16'nın bir tane asal çarpanı vardır. Asal çarpan sayısı 1 olan sayıları nasıl buluyorduk? Asal sayıların kuvveti olan sayılardı. O zaman toplamı 7 olur. 7'yi eledik. Mesela arkadaşlar 19 asal sayıların bir tane asal çarpanı vardı arkadaşlar. 19'un da rakamlarını toplayınca 1 artı 9'dan 10 yapmış oldu. Başka arkadaşlar bakalım hangi sayıları alabiliriz başka? Evet, 63 olmaz, 46 olmaz, 64, sonra 61'i denedik. 41'i deneyelim. 41'in de rakamları toplamından olmuyor. Çekilen iki topun numaraları toplamı olamaz demiş. Mesela 49 7'nin karesidir değil mi sevgili öğrencim? Asal sayının kuvveti yani. O zaman 49'un da bir tane asal çarpanı vardır. 49'un da rakamları toplamı 13. Demek ki olmayan şıkkımız C şıkkıymış. Haberiniz olsun. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu sembolün bir özelliği varmış. Ne oluyor bakalım? Alaaddin'in sihirli lambası gibi. Alaaddin'e sihirli lambayı ben yaptım gibi bir şarkı vardı ya. Gittim kendime saat aldım. Bla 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 bla. Rap müzikleri bu kadar biliyoruz biz. Giriş 40 yaş ve üzeri rap müziği böyle biliyor. Alaaddin'e sihirli lambayı ben aldım, gittim kendime. Öyle bir şeyler var yani. Bilmiyorum ama siz tamamlarsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sembolünün değeri demiş. Sembolün içinden gördüğünüz gibi Alaaddin'in sihirli lambası çıkıyor ve n sayısı ne oluyor? En büyük asal çarpanı ile 100'den küçük en büyük katına eşit oluyormuş. Hadi o zaman gelin yapalım. Alaaddin'e sihirli lambayı ben açtım, gittim kendime bir saat aldım. San Marino. Öyle bir şarkı vardı arkadaşlar. Gaza geldim. N'yi bir açıyoruz. N'nin içinde 13 var. 13'ün en büyük asal çarpanı alıyoruz. Asal sayı olduğu için 13'ün en büyük asal çarpanı kendisi. Bir de 100'den küçük en büyük katını alıyoruz. 13'ün 7 katı 91. İkisinin topla diyor 104. Bak bu sembol bu işe yarıyor. 12'nin en büyük asal çarpanı kaç arkadaşlar? 3. Neden? 12 2 ve 3'e bölünüyor sadece. Bir de 100'den küçük katı kaç? 96. İkisini topladık 99. Diyor ki bu ikisini birbirinden aha burada çıkar diyor. Çıkaralım arkadaşlar. 104'ten 99 çıkarttık 5 oldu. Devam ki. ABC birbirinden farklı birer sayı olmak üzere. Bu eski tip radyoları biliyor musunuz? Yolda uzun yolculuğa gittiyseniz sadece TRT FM çekiyor ya, oradan aklınızda kalabilir. Bu radyolarda FM, TRT FM böyle belli radyolar çekiyordu eskiden. Belli radyo kanalları çekiyordu. Keyifliydi. ABC birbirinden farklı birer sayı olmak üzere. Radyonun adet fiyatı TL cinsinden bir tam sayı olup fiyatı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde radyonun altına yazılmıştır. Güzel, tamam yazmışlar. ABC'de farklı, tamam. Asal sayı, tamam. Radyonun fiyatı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demek ki asal çarpanları sadece bakalım ilk karesi, karesi ve tek gidecek. 900 çarpanlarını ayıralım. 450, 2'ye böldüm 225. 3'e böldüm 75. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 5. Arkadaşlar 2 tane 2, 2 tane 3, 2 tane 5. Bir tanesi tek olacaktı. Onun için olmaz. Arkadaşlar hayattaki şansım, bir de D şıkkını deneyelim. Cevabı bilmiyorum. Bakalım doğru çıkacak mı merak ediyorum. 2'ye böldüm 75. 3'e böldüm 25. 5, 5, 5'e böldüm 5. Arkadaşlar 2 tane 5, diğerlerinden birer tane. İkişer tane olan 2 tane olacak. 2'ye böldüm 200. 2'ye böldüm 100. 2'ye böldüm 50. 2'den 3 tane oldu, olmaz. 252'ye geldik arkadaşlar. 2'ye böldüm 126, 2'ye böldüm 63, 3'e böldüm 21, 3'e böldüm 7, bir tane de 7. 2 tane 2, 2 tane 3, bir tane 7. Arkadaşlar uydu mu oldu. O zaman radyonun fiyatı kaç liraymış? 252 liraymış. Denedik bulduk. Ha, en son şıkta oldu arkadaşlar. A'dan gittim D'ye atladım. D'den gittim B'ye döndüm. En son cevap C şıktı. Hay ben böyle şansın gözlerinden öpüvereyim arkadaşlar. Geldik arkadaşlar yeni sorumuza. Bakın bu her topların rengi birer asal sayıyı temsil ediyormuş. Burada ne yapacağız? 294'ün çarpanlarını bulacağız. Acaba buradaki toplara hangi renkler düşüyor bulacağız. 2'ye böldüm 150 olsa 300 olur. 147. 147 3'e bölünür, 49 çarpı 3'tür. 2 tane 7'si var 49'un da. Şimdi arkadaşlar 2 tane bu top olduğu için pembenin kesinlikle 7 olduğunu görüyoruz. Ama bu mu 2, bu mu 3 bilmiyoruz. Onu sorunun altındaki yoruma göre yapacağız. Arkadaşlar A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Eğer pembe yerine 3 alırsak 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 7. Sanki olmaz gibi. Pembe yerine 2 alırsak 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 7 56. Bak oldu. İşte arkadaşlar soruları yorumlarken basit, taze, temiz düşüneceğiz. Nerelere nasıl bakmamız gerektiğini beni iyice dinleyip can kulağıyla öğreneceksiniz. Yeni sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 1'den 100'e kadar sayılar yazılı gördüğünüz gibi. Diyor ki bu ardışık sayıların içinden kendisi asal olmayan ama bir tane asal çarpanı olan sayıları sarıya boya. Arkadaşlar tamam, bir de ne demiş? Pozitif çarpan sayısı tek sayı olanları da kırmızıya boya. Şimdi arkadaşlar pozitif çarpan sayısı tek sayı olanlar hangileri? Bir sayının karesi olacak. Tamam, eyvallah. Burada bir sayının karesi olan sayılara bakıyoruz. 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, 7'nin karesi, 8'in karesi. Bir de 9'un karesi var. Şimdi arkadaşlar bu kırmızıya boyananlar, sarıya boyananlar da bunların içinde asal sayıların kuvveti olan sayılar olacak. Yani şöyle tabii ki başka sayılar da var. Mesela 2'nin 3'ü 8 de sorunun sonunda diyor ki hem sarıya hem kırmızıya boyananları turuncu hale getiriyoruz. Şimdi şu 36 6'nın karesi bir asal sayının kuvveti değil.
Ama 4 2'nin ikinci kuvveti, yani bir asal sayının kuvveti. Mesela 9 3'ün ikinci kuvveti, 16 2'nin dördüncü kuvveti, 25 5'in karesi asal sayıların 49 7'nin karesi, 64 2'nin altıncı kuvveti, 81 de 3'ün dördüncü kuvveti. Yani arkadaşlar burada asal sayıların kuvveti olan sayıları bir tane asal çarpanı var. Bir sayının karesi olan sayıların da arkadaşlar pozitif çarpan sayısı tek sayı. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu kuralları daha önceki videolarda da verdik. O zaman bir arada olan 36'yı çıkartıp 4, 7 tane sayı var. Cevabımız 7. Arda 16 adet A4 kağıdını katlıyor. Arkadaşlar bakın A4 kağıdı katlama sorularında çok çıkacak karşınıza. Deneme sınavlarında çıktığında hızlı hareket edebilmeniz için mantığımız şu. Çarpı 4. Bir tane A4 kağıdını katla 4 sayfa oluşur. 2 A4 kağıdını katla 8 sayfa oluşur. 2 kere 4. 3 tane A4 kağıdını katla 3 kere 4 16. 12 sayfa A4 oluşur. Burada 16 adet A4 kağıdını katladığında bizim defterimiz toplam 64 sayfalık olacak. Sonra bu defterimizi birden başlayarak numaralandırdık. 3 tane asal çarpanı olanları soruyor. Hatırlıyor musunuz? 3 asal çarpanı olan sayılar 1'den 100'e kadar ezberleyin demiştik. Bunların içinde de 30, 60, 42 yani 60'a kadar olan sayıların içinde 3 tane asal çarpanı olan sayılar 30, 60 ve 42'dir. Hocam nasıl bulduk diyorsanız, biz ezberlememiştik diyorsanız şöyle yapabilirsiniz. 2, 3, 7, 11, 13. Bakın asal sayıları şuraya yazarsınız. 2, 3, 5, 30 yapar. 2, 3, 5, 2, 60 yapar. 2, 3, 7, 42 yapar. Bu sayıların hepsinin 3 tane asal çarpanı vardır. Şuraya 4 sayı yazmama rağmen. İsterseniz şöyle bir şey yapın arkadaşlar. Şuraya milyon tane 2 yazın. Bu sayının bir tane asal çarpanı vardır. Aynı mantık. Burada 2 tane 2'nin birini aldık. Ona da dikkat ediyoruz. Cevabımız 3. Evet arkadaşlar, ne oldu? Ne oldu? Yeni nesile geçiş sorularında taktikleriyle, teknikleriyle Serkan Hocanız size anlattı. Güzelce dinleyin. Videoyu bazen 2 kere dinleyin. Dondurun, kitabınızı karşınıza alın. Yıl boyu kitabınızı alın arkadaşlar yanınıza. Ben anlatayım, kapatın. Ezberlemeden anlattıklarımı aklınıza getirerek bir de siz çözün. Gerekirse bir videoyu 10 kere izleyin. 10 kere aynı soru tiplerini izleyin, izleyin, izleyin. Öyle soruları çözmeye başlayın. Arkadaşlar merak etmeyin. Yıl boyunca, yıl boyu kitabımızla, bakın burada var yıl boyu kitabımız, size göstereyim. Şu anda yıl boyu kitabımızın çözümlerini yapıyoruz. Yıl boyunca, yıl boyu kitabımızla matematiğin üstesinden geleceğiz. Yıl boyunca ben sizlerin tam yanı başınızda olacağım. Arkadaşlar Yargı Ders Arkadaşım kanalına girip abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Sonra da oynatma listelerine gelin, basın. Serkan Hoca'nın üzerine tıklayın. Ben burada olacağım. Hep buradayım arkadaşlar. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Merak etmeyin. Bu kitabımızı birlikte bitireceğiz. Matematiğin üstesinden birlikte geleceğiz inşallah arkadaşlar. Merak etmeyin. Yıl boyunca Serkan Hocanız matematikte sizinle birlikte. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.